Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Gangstar 4 oynayacağız. Vegas Gangsteri daha doğrusu. Bayağı bir alan kaplıyor bu oyun. Ya ben yeniden başlayacağım şuradan. İlk başta görevler var. Onları yaptıktan sonra kendinize zaten sen istediğiniz gibi oraya buraya gidip oynayabiliyorsunuz. Evet. İlk yüklediğim zaman bu ekler yoktu. Önceden yükleyince. Bu şarkıyı da çok seversiniz zaten. Skrillex Bangarang. Evet, duydunuz. Evet, devam ettirelim. Ne de olsa baştan başlıyorum ben de. Baştan başlayacağım. Evet, burada başladım. Şurada araba olurdu. Motor var bu sefer. Kullanabileceğim bakalım. Motorları iyi kullanamam GTA'da falan da. Tabi GTA bilgisayarda var. Evet. Dönmüyor ki bu. Bu hiç dönmüyor. Motor kullanmak zor bence. Ben yani iyi kullanamam motoru. Araba olsa daha iyi kullanırım. Aha, araba. Hem de en sevdiğim. Yani ben hızlı arabaları da seviyorum ama bu oyunda zaten en çok hızlı arabaları seviyorum ama normal araba olarak da en çok onu seviyorum. Ay dur ya, şurada dur. Yüzme falan var, onları göstereceğim size. Arabaya böyle kapı geliyor zaten yaklaşınca. Arabada da zaten güzel bir şarkı çalıyordu. Duydunuz herhalde. Ben de çok seviyorum şarkıyı. Aa, yeni gitmiş. Ama öbür kapı açık kaldı diye yaptım. Evet. Evet. Polislerden kaçmak için denize gidiyorsunuz ama denizde de tekneleri oluyor. Şu araba da çok güzel. O teknelerle zaten manigun var. Manigun. İşte onu da tarıyorlar. Yüzmeyi göstereyim ben size. Şuradan bir su bulalım. Ha, burada varmış şansımız.
Bıraktığınızda da böyle yüzüyor. Şu an ben yeni yükledim. Yani hiç gelişemedim daha. İlk baştaki görevlerde, yani ilk oynadığım için görevlerde biraz zorlandım. Araba kullanması falan zor geldi. Alışınca kolay. Suda da şu koşu şeyini basınca hızlı oluyor. Güzel bir oyun bu. Bunu ben Play Store'dan yükledim. Tabii ilk iki kere yükledim. Onlar da başarısız çıktı yüklemeleri. Çünkü yeterli alan yokmuş. O yüzden hafıza kartı taktım. Şimdi yüklendi. GTA da yüklenmiyordu. Ah, böyle düştü. Arabalar çarpıyor. Ne güzel limuzini de kaçırdık. Zaten burada güzel arabalar var. Jeep gibi. Yani ben bu... Oo, dur dur dur. Dur dur. Dur lan. Tüh. Yakalayacağım ben onu. Tüh ya, kaçırdık. Ne güzel. Dur dur. Aha, arkada da var. Çekil lan, çekil. Heh. Tamam, bu daha güzel. Aç bakalım kapıları. Aç lan. Bekle. Allah, polis görme. Aa, bizim de var. Allah. Bastır lan. Gelin ne yakalayın lan. Çok hızlı arabalarınız var bir şeye. <laughs> Tu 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 tu. Bu arabaya bak yeah. Uhu. Hayır lan, gitti araba. Bak. Allah. Denizde taranacağım. Taranaya taranaya. Suda yok mu? Lava buraya gelmiyor. Buradan zaten bakabiliyorsunuz. Haritadan polisler bir kırmızı bir mavi yanıyor. İyi, bir tane şurada. Aa, yarış teknesiymiş. İyi. Orada birazdan giderler, bekleyelim. Gitmezlerse de dövüşeceğiz mecbur. Polislerle. Polis de suya düşmüş. <laughs> Benim arabamın yanında. Zaten şuradaki polis bana hiçbir şey. Bunlar da bir gitmedi başımdan. İlla dövüş. Hiç canlı falan varmış.
Allah. Kıyıda var bir tane. Silah tutmuş bekle. Gel vur lan. <laughs> Gel de vur. Ana şurada da var. Şu haritadan buldum. Ne yapacaksın lan, ne yapacaksın? Allah. Yukarıda mı var? Hiçbir şey de görünmüyor. Güzelim arabada gitti ama. Ama daha güzel arabalar var. Gösteririm. Ben birçoğunu kullandım ama satın almadım. Araba satın alma falan var. Bu arabalar çok güzel. Uçak da alabiliyoruz. Bunda. Helikopter. Ondan sonra gemi de alabiliyoruz. Evet, sonra dövüş sopası da alıyoruz. Evet. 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 Güzel bir silah. Çifte silahlar da var, çok güzel. Yani bu oyun güzel. Çok ayrıntılı bir oyun. Ana polis sayısı 2 olmuş. Bulamıyorlar ki. Neyse dövüşeceğiz artık. Suda vurup öldürmezseydik. Anam yüzüyerek geliyor. Ana ben bunu nasıl döveceğim? <laughs> Polisler de mi yüzüyor? İlk defa gördüm. Kaçma, yakaladım. Yakaladım. Seni karaya çıkınca ben dövmez. Salak. Allah. Denizde koval. Ben varım karada, ne yapacağım? Karada ben varım. Kıyıda ben varım. Bak gel gel. Beni mi döveceksin lan sen? Polis kafalı. Salak ya, beni dövecek. Herkes haddini bilecek. Ulan silah mı çıkarıyor lan? Kafa göz girmeyeyim sana. Gel de vur. Ben dibindeyim, vuramıyorum.
Bak. Vursa bir. Ay, öldürdük. Kaç kaç kaç. Hemen denizden gelmesin iyi olur. Yoksa taramalıyla tak tak tak. Kaç tane polis gelecek ya? Benim için kaç tane polis gelecek? He, oyun böyle işte. Güzel bir oyun. Arkadaşlar polis yani burada dakikasını da göstermek istiyorum. Böyle şeyler çıkıyor. Polis de yukarıda. Böyle sürpriz şeyler çıkıyor. İçinden bu şeyden veriyor. Toplamda bir şey vardı. Oyun böyle güzel. İnşallah videomu beğenmiştirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi veya abone olmayı ya da yorum atmayı unutmayın. <clears throat> Hepinize iyi günler arkadaşlar.